Obezite tedavisinde hastalar gerçekten de bitkisel yollardan çözüm aramaya çalışıyorlar. Çünkü bir şekilde belki ilaçlara ulaşımları kolay olmuyor. Bununla alakalı olabilir veya bilgilendirmeleri işte sosyal medyadan veya diğer kanallardan bu şekilde etkin olduğuna, bu ilaçların, daha doğrusu bu maddelerin etkin olduğuna dair bir takım bildirimler alabildikleri, bilgiler alabildikleri için başvurabiliyorlar. Burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi obezite tedavisi gerçekten zor bir tedavi. Obezite tedavisinde yüzyıllardır çeşitli ilaçlar kullanılıyor ve çıkan ilaç kadar toplatılan ilaçlar da var. Çünkü buradaki mekanizma birincisi nasıl işliyor bu ilaçlar? İştahı kapatarak etki ediyorlar. Metabolizmayı hızlandırarak etki eden ilaçlar var ve gıda emilimini azaltarak etki eden ilaçlar var. Ve bu ilaçlar piyasaya çıkarılmadan önce bunların içerisinde bitkilerden elde edilen ilaçlar da var. Ama çok uzun süreli, ilk önce işte hayvan çalışmalarından başlayarak insan çalışmalarına kadar ve birçok testten geçerek piyasaya sunuluyorlar. Ama buna rağmen bile piyasaya sunulduktan sonra bile toplatılan ilaçlar var. Çünkü işte metabolizma hızlandırılmaya çalışıldığı zaman kalp damar sistemi olumsuz etkilenebiliyor veya merkezi sinir sistemi olumsuz etkilenebiliyor. Dolayısıyla bunlar zaten hani kullanılmış, bu kadar denenmiş ilaçlarla bu kadar komplikasyon varken biz bitkisel ilaçların komplikasyonlarını öngöremeyiz. Dolayısıyla herhangi bir aktardan gidip alınan bir bitkisel ilacın kilo vermeyi sağlarken vücuda vereceği zararı öngörmemiz mümkün değil. Ki yani biliyoruz ki işte karaciğer yetmezliği yapan birçok hani madde de var. Dolayısıyla ya da başka komplikasyonlar yapar. Dolayısıyla ben her zaman hani onay almış, çeşitli ilaç kuruluşları tarafından onay almış ilaçların kullanılmasını öneriyorum. Bitkisel tedavilerden uzak durulmasını öneriyorum.